Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Tabii Bangladeş'in tarihsel sürecine bakarak yaşananları değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. 1947 yılında Hindistan'ın bölünmesi ve 1971 yılında Bangladeş'in bağımsızlığı kazanması sürecinden sonra özel statüye gelen rejimin ve bağımsızlığın kazanılmasındaki emek sarf edenlerin özel statüyle işe girme haklarının verilmesini yarattığı bir sıkıntıdan bahsediyoruz. Eylemlerin başlangıç sebebi olarak. Tabii bir de Sayın Nazmul İslam'ın söylediği gibi mevcut hükümetin demokrasi ve demokrasi dışındaki davranışlarının artık halktaki oluşturduğu negatif etkinin dışa yansıması olarak bunları değerlendirebiliriz. Şimdi bakalım 1000 tane öğrencinin öldürüldüğünden bahsetti Nazmul hocamız ve 20 bin kişinin de tutuklu olduğunu ifade etti. Bu süreçte geçici hükümet için neler bundan sonra yapılacağını da Ordu Şefi General Vakır Zaman açıkladı. En kısa zamanda tekrar demokrasiye geçişi ifade ettiler. Ancak şunu söylememiz gerekiyor. %56'lık bir kesim işe girerken bağımsızlıkta görev alanlara ayrılan kontenjan diğer halk için de %3'lük bir kesim. Yani istihdam edilme oranlarından bahsediyoruz. Tabii bunu daha sonra Hindistan destekli Hasina hükümeti %30 ve %5'lere çıkarttı. Ancak bu da yine toplum nazarında kabul görmeyince en son pazartesi günü Başbakanlık Sarayı'nın basılmasıyla beraber 280 kişinin üzerinde kişinin öldürülmesiyle sonuçlanan bir olayda Başbakan Hasina'nın ülkeyi terk ettiğini görüyoruz. Hindistan destekli bir Bangladeş yapılanmasından bahsediyoruz. Tabii bunun uluslararası arenada komşularıyla beraber ve bölgedeki stratejik ülkelerle beraber yansımalarının da çok farklı olacağı bir dönem başladığında ifade etmekte fayda var. Yine bakıyoruz bundan sonra neler olabilir? İşte hükümet Cemaat-i İslam Partisi'ni özellikle ve öğrenci grubu Çakta Şifır'ı yasaklamıştı bu süreçte. Bundan sonra neler olacak? Bu siyasi parti acaba tekrar serbest bırakılacak mı? Öğrenci hareketi tekrar serbest bırakılacak mı? Bunları göreceğiz. Dakikada gösterilerin hala yoğun şekilde devam ettiğini görüyoruz. İşte ordu sözcüsünün en kısa zamanda geçici hükümetin kurulacağını ifade etmesiyle beraber ortamın sakinleşmesi bekleniyor. Ancak şunu unutmamamız gerekiyor. Tarihsel süreçten bugünlere geldiğimizde daha önceden İngilizlerin Kara Hindi diye adlandırdıkları bir bölgeden bahsediyoruz ve hassas noktaları bırakılmış bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Çin için stratejik konumda olan Bengal Körfezi'nin olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Bu nedenle önümüzdeki gelişmeler çok stratejik bir dönem arz ettiğini ifade etmemiz gerekiyor.
Şimdi Sayın İslam, size dönmek isterim. Ülkede süresiz sokağa çıkma yasakları ilan edildi. Vergi ödememe, işe gitmeme gibi sivil itaatsizlik çağrıları da yapıldı. Bundan sonra ne olur peki?
Bundan sonra tabii yani bu zaten yani bunun hedef kim? Yani bunun hedef zaten Şeyh Hasina rejim ve de onun hükümetidir. Artık onun hükümet gitti. Bundan dolayı tabii yani bu söylediğin şeyleri tekrardan geçecek. Yani bunu şöyle bir şekilde bakmak gerekiyor. Yani askerleri zaten yani sivil hükümete varmak için ilan etti. Bugün akşamdan sonra yani herhalde zaten devlet kanalda başladı bile. Her partiden, hatta bu ilginç nokta şu ki yani Mehmet Hocam'ın söylediği gibi Cemaat-i İslami'de de çağırdı. Mesela Cemaat-i yasaklı bir parti ama onu da bile çağırdı ve de yani devlet kanalda şimdi konuşacak. Yani Milliyetçilik Parti, Cemaat-i İslami başka partilerde bile çağırdı. Onlar yani böyle sistem veya da yani geçici noktalar ne şekilde olabilir bunu bir paylaşacak. Hatta öğrencilerden mesela öğrenci liderlerden onları da çağırdı. Onlar da konuşacak. Yani ondan dolayı biz yani eski beklediğin şeylerin devam olmayacak diye düşünüyoruz. Yani çünkü artık onun geri kalmıyor. Ama bu da var. Yani tabii yani askerler şimdi hükümet sistemde. Eğer askerlere düşünürse tabii yani biz devam edelim. Biz artık yani sivil hükümet veya da demokrasiye geçiş yapmayalım. Öyle bir şey olursa tekrardan bir ilan olabilir veya da gelebilir. Yani şimdilik bunu söyleyebiliriz ki yani böyle bir sistem o sadece Şeyh Hasina'nın rejim bitsin diye öyle bir ilan vardır, öyle bir karşılık vardır ama artık bunu biz görmeyeceğiz. Ve de burada başka bir şey söylemek gerekiyor. Yani bunu normalde bizim eski hükümeti yani Şeyh Hasina'nın hükümetin anayasını bayağı değiştirdiler. Yani anayasının daha 15 yıl önce şöyle bir sistem vardı. Yani ülkenin yani böyle bir belli bir zaman için mesela 90 günlük için farklı bir insanlar yani mesela STK'dan olabilir veya da akademisyenler böyle bir insanlar gelebilir ve de seçim için hazırlık yapabilir. Şimdi yani biz görüyoruz ki bugün askerler yani ayrı bir siyasi parti ve de farklı bir öğrenci gruplar ve de yani STK'lar bunlarla görüştükten sonra bunun kesin oldu. Yani aynı bir şekilde onlara yani zaman verecek ve de 90 gün içinde belki veya da daha kısa bir içinde yani demokratik bir seçim için yani düşünüyor. Yani bu seçim olsun ve seçim ile beraber yani demokratik sistem ve hükümete geçsin böyle bir olay bekleniyor. Yani tabii yani burada bunu söylemek gerekiyor. Bu asgari yani hatta asgari bu general bile de yani Şeyh Hasina'nın bir akraba oluyor. Yani akraba olduğum dolayı yani bunu her türlü yani insanlardan da konuşursak veya da akademik tarafta baktığın zaman da yani böyle bir şey geliyor. Yani bu ne kadar biz inanabiliriz? Yani bu asgari mesela Mısır gibi veya da ne diyelim yani Tunus gibi farklı bir şey olay yaşamak veya da farklı bir şey gelebilir mi? Şimdi bunu kesin oluyor ki askerlere o kadar gücüm yok. Yani özellikle yani Bangladeş'te yani tabii 90'dan önce belli bir kriterler vardı, belli bir asgari darbeler oldu. Ama bu darbe yani darbe gibi olmaz çünkü İnsanlar hala sokakta ve bu insanlar sadece bir belli bir siyasi partiden olmadığından dolayı bu askerler bu insanları kontrol edemez. Yani belli bir siyasi parti olsaydı onları kontrol ederek ve de ezilerek yani hükümet ve de güç sisteme devam edebilirdi. Bundan dolayı bu askerler içinde de böyle bir sistem düşünse de bile ve de hatta şöyle bir argümanda da var. Yani belki yani bu askerler sonuçta Şeyh Hasina rejimiyle ve de Hindistan ile de yani farklı bir ilişki olduğundan dolayı yani şunu olabilir mi? Bu askerler tekrar bir güce dayanarak Şeyh Hasina tekrar mı geri getirebilir? Yani onu öyle bir şey de olmaz. Çünkü yani dediğim göre yani burada belli bir muhalefet parti yok. Yani bu da tekrar söyleyelim, yani geçen 15 yıl içinde o kadar muhalefet partileri liderler olsun, yani normal üyeler olsun, bir sürü liderler idam edildi. Bir sürü üyeleri zaten yani nerede oldu? Yani şöyle demeyeceğim, yani öldürdü olursa da bile onu da bile bilmiyor. Yani öyle bir sistem hakkında biz konuşuyoruz. Öyle bir ülke hakkında konuşuyoruz. Yani hapishane mi var? Nerede var? Hiç kimse bilmiyor bu 15 yıl içinde. Kim ses çıkartırsa onu ülkeden yok oluyordu.
Hı hı.
Yani böyle bir sistem olduğundan dolayı yani insanlar artık yani bir partiden değil, bir muhalefet parti, ABC parti olarak değil. Herkesi bir araya geldi ve herkese gerçekten bir barışlı bir sistemi görmek istiyor. Ve bundan dolayı biz bunu demiyoruz ve de bunu düşünmüyoruz ve de kesinlikle beklemiyoruz. Yani askerlere tekrar bir yani güce gelecek ve de hükümete bir sisteme devam ettirecek, böyle bir şey görmüyoruz.
Evet. Hı hı. Sayın Bozkuş, size de dönmek isterim. Malum süremiz de kısıtlı. Son olarak aktarmak istedikleriniz var mıdır? Bundan sonra tansiyon düşer mi?
Tabii.
Neler olur?
Tabii Gözde Hanım, bakın Bangladeş ekonomisi ülkenin tabii enerji kaynakları ve maden rezervleri olmadığı için tarıma ve iş gücüne dayalı.
Hı hı.
Dolayısıyla Bangladeş bugün küresel sistemin koordinasyonuna bağlı olarak yaşamını idame ettirmekte. Bu nedenle Dakka'nın batıya karşı çıkarak Çin ve Rusya'nın eksenine yaklaşması gibi bir durum olabilirse neler olabilecek? Bunu önümüzdeki süreç gösterecek. Yine tüm bu seçenekler içinde baktığımız zaman bu durum Bangladeş'i bir siyasi istikrarsızlığa da sürükleyebilir ki bu risk Hindistan'ın Bangladeş'te Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı nasıl bir tavır alacağıyla da alakalı olarak karşımıza çıkıyor. Yine Çin Büyükelçisi'nin Bengal Körfezi ile ilgili bir açıklaması vardı. Bölgede Amerikan varlığını asla kabul etmeyeceklerini ifade eden bir beyanatı vardı. Bu süreçte baktığımız zaman bölgede Çin'in de etkisinin artabileceği bir süreç başlıyor ki Myanmar'la ilgili çok stratejik ticari koridorları var Çin'in, anlaşmaları var ve Bengal Körfezi'ne çıkıyor bu bağlantı. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde daha çok inşallah siyasi istikrarsızlaşma olmaz. Bangladeş, kardeş Bangladeş halkının özlediği demokrasi ve barış tekrar gelir ve kalkınmış, büyümüş bir Bangladeş'i görürüz diye umut ediyorum. Ve en kısa zamanda da demokrasiyle beraber bütünleşen insanların mutlu olacağı bir Bangladeş diliyoruz.
Hı hı, peki, teşekkür ediyoruz. Sayın İslam, son olarak aktarmak istediğiniz varsa sizden de alalım kısaca.
Tabii önemli bir nokta dayandı. Yani özellikle Mehmet Hocamız önemli bir noktaya yandı.
Hı hı.
Ben oradan sadece bunu ekleyebilirim. Yani tabii Bangladeş kısa bir dönem için çok siyasi bir istikrarsız içinde giriyor. Bu kesinlikle doğru. Ama şunu söyleyebiliriz. Yani bu arada hani o insanların herkesi bir araya geldiğin dolayı ben bir umut görüyorum. Yani bu umuttan şöyle bir şey bakabiliriz. Yani kesinlikle yani kalkayarak yani ekonomi bir şekilde yani Bangladeş daha umutlu bir hayal görüyoruz diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.